Arkadaşlar merhaba. Ee, çarpanlar ve katlar ikinci test ikinci kısımla devam ediyoruz. Evet, beşinci sorumuzda bir bilgi paylaşmış. Yarıçapı R birim olan bir çemberin çevresi iki pi R'dir şeklinde. Ee, Aygül öğretmen beden eğitimi dersinde öğrencilerine kondisyon çalışması yapmaları için renkli eş çemberleri kullanarak aşağıdaki gibi dikdörtgen şeklinde sarı bir parkur oluşturmuştur. Tamam. Evet, parkuru görüyoruz. Çemberlerin birbirine uzaklıkları ile sarı alanın başlangıcına ve bitişine uzaklıkları yirmi beş santimetredir. Yani gördüğünüz gibi yirmi beş santim. Aynı zamanda şu sarı alanın bitişine de yirmi beş santimetre, başlangıcına ve bitişine de uzaklığı yirmi beş santimetreymiş. Bunları vermiş. Her bir çemberin çevresi otuz beş santimetre ve parkurun uzunluğu on sekiz metreden az oluşturulmuştur. Ha, şimdi arkadaşlar, şimdi şu çember, bu çemberin yarıçapı R olsun. Biz bunun çevresini nasıl buluyorduk? iki pi R ile buluyorduk. Demek ki bu neymiş? yüz beşmiş arkadaşlar. Evet, devam edelim, bir okuyalım. Buna göre Aygül öğretmen parkur için en çok kaç tane renkli halka kullanmıştır? Pi'yi de üç alın demiş. O zaman pi üç ise biz R'yi bulabiliriz. Değil mi? iki çarpı üç altı. R eşittir yüz beş bölü altı. Yani e, üçe bölersek arkadaşlar otuz beşe iki olur. Değil mi? Sadeleştirme yaparsak. R otuz beş bölü iki ise iki R ne olur arkadaşlar? otuz beş santimetre olur. Demek ki bu çemberlerin çapı otuz beş santimetre. Tamam, bir bilgi daha vardı. Parkur uzunluğu on sekiz metreden az. O zaman bunu da santimetreye çevirelim. on sekiz metreyi santimetreye çevirirsek yüzde çarparız. bin sekiz yüz santimetreden az olması gerektiğini söylemiş. Şimdi burada yapacağım bir yorum var arkadaşlar. Bakın. Şimdi bize neyi sormuş? Kaç tane renkli halka en fazla kullanmıştır diye sormuş. O zaman biz bunu bin sekiz yüz santimetreydi ya, hani bin sekiz yüz santimetreden daha azdı ya, bin sekiz yüz santimetreye yaklaştıramaya çalışacağız arkadaşlar. Yaklaştıracağız. Mantık bu. O zaman bakıyorum şöyle bir. Bakın. Şurası otuz beş santim.
Şimdi birinci halkayla şu aradaki boşluğu e, bir gibi düşünürsem, bir gibi düşünürsem, burası ne yapıyor? yirmi beş santim buradan, otuz beş santim buradan, altmış santim yapıyor. Bakın bundan kaç tane olabilir? Bir de burada var. Bir de burada var. Böyle devam ediyor. En son bakın şu kısmı da en sonu olarak düşüneceğiz. O zaman biz burada kaç tane olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Zaten cevap o. Ee, daha doğrusu e, soru onu soruyor zaten. O zaman biz diyelim ki x tane halka olsun. O zaman arkadaşlar altmış x buradaki uzunluk mu çıkar? altmış x. Evet. Neyi eklemem gerekiyor başka? Bakın şuradaki yirmi beş santimetreyi de buna eklemem gerekiyor. Parkur uzunluğunu hesaplayabilmek için. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi e, bununla başlayıp bununla bitiyor. O zaman şu kısmı bir düşünüp buraya, buraya kadarkini tek bir alıp en son yirmi beşi ekleyebiliriz ama aynı mantığa gelir. O yüzden bizim parkurumuzun uzunluğu altmış x artı yirmi beş. X ne burada? Halka sayısı. O zaman arkadaşlar bu küçük olacak bin sekiz yüzden. O zaman şöyle bir bakalım. yirmi beşi şuraya alırsam eşitlik varmış gibi düşünüp altmış x küçüktür bin yedi yüz yetmiş beş. Evet, bin yedi yüz yetmiş beş. Peki altmışa bölebilir miyim acaba? Tam çıkar mı? Tam çıkıp çıkmadığını bilmiyorum ama şöyle bir mantığım var. Şimdi ben x'i otuz alsam burası bin sekiz yüz yapar. X'i otuz alamam o zaman. Çünkü daha büyük oluyor. O zaman x'i yirmi dokuz alırım. Çünkü bundan bin sekiz yüzden daha doğrusu altmış çıkardığım zaman ne kalır? bin sekiz yüzden altmış çıkarsam bin yedi yüz kırk kalır. Oysa bin yedi yüz yetmiş beşten küçük olabilirdi diyor. O zaman cevap yani yirmi dokuzdur diyebilirim arkadaşlar. En fazla, e, en fazla renkli halka yirmi dokuz adet olabilir diyebiliriz. Evet, altıncı soruya bir bakalım. Bilgi vermiş pozitif bir doğal sayının asal çarpanları toplamı ile pozitif bölen sayıları eşitse bu sayılara banko sayı denir. Aşağıda ön yüzlerinde farklı doğal sayılar yazan kartlar verilmiştir.
Gördüğünüz gibi bu kartların ön yüzünde yazan sayılar banko sayı ise arka yüzlerini sarı renge, banko sayı değil ise arka yüzlerini mavi renge boyanmış. He, banko sayı ise sarı, banko değilse mavi renge boyanmış. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken şey pozitif bölen sayısını nasıl buluruz? Pozitif bölen sayısını size verilen bir e, pozitif sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra kuvvetlerinin birer artırılıp çarpılmasıyla elde edilen sonuçtur. Mesela bir tane örnek alırsam on iki sayısının pozitif bölen sayısını sorduğunu düşünelim. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani on ikiyi ben iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Şimdi on ikinin normalde bir, iki, üç, dört, altı ve on iki olmak üzere altı tane pozitif böleni var. Ama biz on iki sayısı az olduğu için bunu bulabiliriz. Daha büyük sayılar olduğu zaman sıkıntı yaşarız. O yüzden formülize edilmiştir bu. Ve şu şekilde bulunur. Asal çarpanlarına ayrılmış ifadenin kuvvetlerini birer artırarak çarptığımda, yani bu üç, burası da iki, bize pozitif bölen sayısını verecektir arkadaşlar. Evet, pozitif bölen sayısını bulmayı öğrendiysek. Şimdi burada asal çarpanları toplamı nedir arkadaşlar? Asal çarpanları toplamı ondur. üç var, yedi var. Peki pozitif bölen sayısı nedir? Onu da buraya yazayım, P B S. üç çarpı üç yani dokuzdur arkadaşlar. Bakın bir artırıyorum, bir artırıyorum. Evet, bu şekilde devam edersem mesela bu eşit olmadığı için banko sayı değildir diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Banko sayı değil ise arka yüzü mavi renk demiş. Evet, burası mavi o zaman. Şimdi buna bakalım. Yine asal çarpanlar toplamı on, üç ve yedi var. Ee, pozitif bölen sayısı arkadaşlar dört çarpı üç, on iki. Yine mavi çıktı. Çünkü banko sayı değildir. Evet, buna bakalım. beş, yedi asal. Asal çarpanlar toplamı on iki. Üstlerini birer artırıp çarparsam dört çarpı üçten on iki. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar on iki. Bakın bunlar eşit çıktı. Demek ki bu sayı banko sayı. Banko sayı ise ne yapacaktık arkadaşlar? Sarı renge boyayacaktık. Bakın bu sarı. Maviler böyle, sarı böyle.
Şimdi devam edelim. iki ve yedi. O zaman asal çarpan toplamı dokuz. Pozitif bölen sayısı nedir arkadaşlar? dört çarpı üç on iki. Eşit mi? Değil. O zaman ne olacak? Yine banko sayı değildir ve mavidir. iki, beş daha yedi. Asal çarpanlar toplamı yedi arkadaşlar. Peki pozitif bölen sayısı ne? dört çarpı üç on iki. Yine eşit değil. O zaman yine mavi olacak arkadaşlar. Evet. üç, yedi daha on. Asal çarpanlar toplamı on. dört, şurada bir var. Birer artırırsam beş çarpı ikiden pozitif bölen sayısı da arkadaşlar on olur. Eşit mi? Eşit. O zaman bu banko sayıdır ve sarı renge boyalıdır. İkinci sarımız oldu bu arada. Evet, devam edelim. Üstü bir, bir. Asalların toplamı, asal çarpan toplamı üç, sekiz, on beş yapıyor. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar üç, iki ile çarp altı, altı ile ikiyi çarp on iki yapıyor. Eşit olmadığı için yine bu da mavi olacak. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane mavi var. beş mavi, iki tane sarı var arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman arka yüzü sarı olan kartların sayısı mavi yüzü şey arka yüzü mavi renkte olan kartların sayısından kaç fazladır? Evet, herhalde burada tam tersi olması gerekiyor sorunun. Ee, arka yüzü sarı olan kartların sayısı arka yüzü mavi renkte olan kartların sayısından kaç azdır demesi gerekirdi sanırım. Evet, kaç azdır olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar mavi beş, iki ise üç tane diyebiliriz. Ya da şöyle de sorabilir. Arka yüzü mavi olan kartların sayısı arka yüzü sarı olan renk, e, sarı renkte olan kartların sayısından kaç fazladır derse o zaman da yine sıkıntı ortadan kalkmış olur. Evet, devam edelim. Pınar evinin önündeki dikdörtgen biçimindeki istinat duvarının uzunluğunu aşağıdaki cetvellerle şekildeki gibi iki farklı biçimde ölçüyor. Birinci cetvel dokuz santim, ikinci cetvel on iki santimlik cetveller. Evet, istinat duvarında görüyorsunuz nokta nokta devam etmiş. Birinci cetvel duvarı üstten, ikinci cetvel duvarı alttan tam olarak ölçmektedir. Ha, burada demek istediği şey bu bir dikdörtgen. Uzun kenarını iki farklı cetvelle ölçebiliyoruz. Yani burada ne kokuyor arkadaşlar? Ekok kokuyor. Her ölçümleri birer ölçüm olmaktadır. Duvarın uzunluğu yedi buçuk metreden kısa olduğuna göre birinci cetvel ve ikinci cetvel bu duvarı toplamda en çok kaç ölçümde ölçmüştür?
Diye sormuş. Şimdi yedi buçuk metreyi önce bir santimetreye çevirelim. Çünkü bizim cetvellerimiz santimetre cinsinden verilmiş. O zaman e, yedi buçuk yedi yüz elli santimetre olur değil mi? yüz ile çarpmam gerekiyor santimetreye çevirmem için. Demek ki duvarın uzunluğu yedi yüz elli santimetreden kısa. Şimdi birinci ve ikinci cetvel bu duvarı en çok, toplamda en çok kaç ölçümde ölçtüğünü sorduğu için biz yedi yüz elliye yakın alabileceğimiz en büyük dokuzun ve on ikinin katı olan sayıyı bulmamız gerekiyor. O, o zaman dokuzun ve on ikinin ekokunu bir alalım. Nedir? Direkt otuz altı diyebilir miyiz? Veya uzun bulalım hadi. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Şurayı çarptım otuz altı. O zaman benim yapmam gereken şey, bakın ekoku otuz altı çıktı. otuz altıyı katlarını katlarını alarak, otuz altının katlarını alarak yedi yüz yirmiye yakın, şey yedi yüz elliye yakın bir sayı bulmam gerekiyor. Hatta ağzımdan çıktı. yedi yüz yirmiyi bir alalım. yedi yüz yirmi otuz altının yirmi katı. E, bir otuz altı daha eklesem yedi yüz elli altı yapıyor. Olmuyor yani. O zaman bizim almamız gereken sayı yedi yüz yirmi. Yani duvarın uzunluğu yedi yüz yirmi arkadaşlar. O zaman şöyle baktığım zaman şimdi dokuz santimetrelik cetvelle kaç ölçüm yapmam gerekir? Şimdi bir dokuz santimetrelik cetvel var. Bir de on iki santimetrelik cetvel var. Şimdi dokuz santimetrelik cetvelle yüz yirmi santimetreyi kaç seferde ölçerim arkadaşım? seksen seferde ölçerim. Çünkü dokuz, yani dokuza böleceğiz. on ikiye bölersek ne çıkar arkadaşlar? altmış sefer çıkar. E bunların toplamını sormuş bana bakın. O zaman bakıyorum bu da ne çıktı? yüz kırk çıktı. Evet, devam ediyorum. Son sorum. Efe dikim evinde pantolonlara yama için aşağıdaki standart ölçülere sahip parlak kumaş kullanılıyor. yüz seksen santimetrelik ve yüz yirmi santimetrelik e, dikdörtgen biçiminde parlak kumaş. Kullanılan bu yama kumaşı hiç artmayacak biçimde, yama kumaşı hiç artmayacak biçimde kenar uzunlukları tam sayı olan eş karesel bölgelere ayrılarak her pantolon için bir adet kullanılıyor. Ha, bunu demek ki parçala diyor şu şekilde. Kare olsun bunlar diyor ve bunların her birini bir pantolon için kullan diyor. Tamam. Yamaların diyor kenar uzunluğu beş santimetreden az, otuz beş santimetreden fazla değildir.
Ha, yani bu karenin bir kenarına x dersem x arkadaşlar otuz beş santimetreden az olacak, fazla olmayacak. beş santimetreden de çok olacak arkadaşlar. Az olmayacak. Efe dikim evinde ya, bir yama kumaşı ile yama yapılabilecek en fazla pantolon sayısı en az pantolon sayısından kaç fazladır? Ha. Tamam, mantığı anladık. Şimdi burada düşüncemiz öncelikle eğer bu aralığı vermemiş olsaydı arkadaşlar E B O B olacaktı. Yani yüz yirmi ve yüz seksenin E B O B'unu alıp işte E B O B'u kaç çıkar bunun? altmış çıkar. ikiye üç. Yani karenin bir kenarı, karenin karesel parçanın bir kenarı altmıştır deyip buradan yürüyecektik. Ama şimdi altmış buraya girmiyor arkadaşlar. O zaman ne yapabilirim ben? otuz beşten küçük olan ve altmışa, altmışa da böyle yani yüz yirmiyi ve yüz sekseni de bölebilen diyelim. Tamam mı? En büyüğünü alırız. otuz beşe yakın olan. Ne vardır o? Nedir? Arkadaşlar otuzdur. Bakın altmışın yarısı zaten. E ben karenin bir kenarını otuz alırsam kaç tane pantolon yamayabilirim? Onu bulalım. Yani aslında şunu diyor. Bu dikdörtgenin içerisinde bir kenarı otuz santimetre olan karesel parçalardan kaç adet vardır? Aslında soru bu. O zaman ben dikdörtgen e, dikdörtgenin alanını bu karesel alana böldüğüm zaman kaç adet karesel alan olduğunu bulmuş olmuyor muyum? Daha önce buna benzer bir soru yapmıştık. Burası dört, burası altı, altı kere dört, yirmi dört çıktı. Şimdi yirmi dört çıktı arkadaşlar. <clears throat> yirmi dört bizim bulduğumuz ne oluyor arkadaşlar? Şimdi biz otuz beşten küçük aldığım için en fazla pantolon sayısını mı bulmuş oldum? otuz beşten küçük ama otuz beşe en yakın sayıyı aldığım için en az pantolon sayısı mı oluyor? Arkadaşlar bu en az pantolon sayısı. Niye? Çünkü E B O B diyorsunuz. E B O B normalde altmış. Yani yüz yirmi ve yüz sekseni bölebilen en büyük sayı. Biz aslında ikinci en büyük sayıyı almış olduk. E onu büyüttüğümüz zaman buradaki parça sayısını azaltmış oluyorum. Dolayısıyla yama yapılacak pantolon sayısını da azaltmış oluyorum. O zaman en azı yirmi dört diyorum. Şimdi en fazlasını bulacağım. beş santimetreden az olmasın demiş. O zaman beş santimetre olabilir mi? Arkadaşlar beş santimetre olabilir o zaman. Çünkü diyor ki kenar uzunluğu beş santimetreden az değildir. Buradan ne çıkar? beş olabilir çıkar.
otuz beşten de fazla değildir. otuz beş olabiliyor mu? Olmuyor. otuz beş her ikisini de bölmüyor. Hatta ikisini de bölmüyor. Ama beş alabiliriz. Çünkü beş her ikisini de böler. O zaman beş aldığım zaman kaç tane karesel parça var? Hemen buluyorum. yüz yirmi, yüz seksen, beş çarpı beş. Gitti gitti. Ee, otuz altı gitti yirmi dört. yirmi dört çarpı otuz altı çıktı arkadaşlar. O zaman ben burada ne yapabilirim? Şuraya şöyle yazayım. <clears throat> otuz altı çarpı yirmi dört adet pantolon. Çarpmadım. Sonucunu bulmadım. Şöyle yapacağım çünkü. Bir tane yirmi dördü çıkar diyor bana. Çünkü ne kadar fazla olduğunu sormuş. Arkadaşlar ne yapar o zaman burası? Hemen şöyle yazabiliriz. otuz, yirmi dört parantezinde, yirmi dört parantezinde otuz altı eksi bir yani otuz beş. yirmi dört ile otuz beşi çarpacağım. Ee, hemen çarpalım. Aslında benim pratik çarpmam var. yirmi ile otuz beşi çarparım. Ne yapar? yirmi ile otuz beşi çarptığımda yedi yüz yapar arkadaşlar. dört ile otuz beşi çarparım. Ne yapar? yüz kırk yapar. Toplamı da sekiz yüz kırk olur. Demek ki e, en fazla pantolon sayısı en az pantolon sayısından arkadaşlar sekiz yüz kırk fazladır diyebiliriz. Evet, sekiz adet sorum vardı. Çok güzel sorular. Tekrar tekrar hocalarıma